Normal aldım, kendisi düştü.
Videoya bakacağız. VAR'a gideceğiz. Tamam mı? Videoda zaten her şey belli olur. Videodan anlayacağız şimdi. Arkadaşlar Fatih Selim ve Yusuf Jenga oynayacak. Ama ilk hamleyi kim yapacak?
Evet. Ben.
Şimdi hayır, taş kağıt makas oynayacağız bunun için.
Tamam.
Hadi bakalım.
Fatih bir tane daha koy, taş kağıt makas yapalım.
Hadi, hadi bir tane daha onu tamamlayın ve taş kağıt makas oynuyoruz. Başlayın.
Bir tur, bir tur.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yendim bir.
Oo.
Üç olan kazansın.
Hayır hayır, bir.
3-3. Ama 3 bunun kuralı.
Tamam.
Hadi devam.
Taş, kağıt, makas.
Hep taş yapıyorsun.
Bir.
1
Taş, kağıt, makas. İki.
2
Taş, kağıt, makas.
İki.
2.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa! Yusuf oldu, inanmıyorum. Evet arkadaşlar, hemen dizmeye devam ediyorsunuz. Hadi bakalım. Bak ben size yardım edeyim.
İlk ben yapacağım.
Çok hızlı olun, bu oyun çok heyecanlı. Hadi sen de yapsana.
Esra teyze şunu değiştirelim çünkü bulmuştuk.
He tamam, o zaman yerine başka bir tane koyalım.
Hayır.
Ay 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 ay.
Aynı oluyor, aynı oluyor.
Evet aslında aynı oluyor. Evet tamam. Bozuyoruz. Aman Allah'ım, daha
Ya Fatih yapma, yapma.
Gördün mü artık?
kurarken yıkıyoruz galiba.
Artık sert oldu bak.
Bence hiç olmadı, düşüyor ya.
Tamam, çok iyi. Tamam, boş verin şimdi onu. Şimdi üsttekilere devam edin arkadaşlar. Devam devam devam.
Bak burası sert oldu.
Kule ne oldu?
Ya kuleye ne yaptınız? Şimdi. Tamam. Düzeltiyorum, düzeltiyorum, düzeltiyorum.
Bakıyorum bak.
Yok yok, düzeltiyor.
Hayır, düzeltiyorum.
Tamam, hadi hadi Fatih Selim sen de üstüne taş koy. Bak ben size şimdi böyle birleştirerek yardımcı olayım.
Fatih ya.
Tarararam tarararam. Çok heyecanlı bir oyun. Tarararam.
Ya düşüyor ya.
Arkadaşlar heyecanlı mısın? Ah.
Fatih.
Ah, anlaşmazlık çıktı. Dizemedik. Arkadaş ikisi de aynı model oldu Yusuf. Farkında mısın? Yanlış yaptın. Yusuf baksana, ikisi de aynı yere bakıyor. <laughs> Çok şaşkınsın ya. Aa, hayır. Bu oyun böyle oynanmaz ki arkadaşlar. Arkadaşlar bize like atın. <laughs>
Yusuf öğretin arkadaşlar.
Bademe doğru bütün kuleyi bozuyor.
Arkadaşlar dizmeyi öğretin bu çocuklara.
Hayır.
<laughs> Oynamayı biliyorlar ama dizmeyi galiba bilmiyorlar. Çok komikler.
Bana ne yapıyorsun? Bütün taşları alıyor.
Oh! <laughs> Jenga böyle mi dizilir? Arkadaşım.
Oo!
<gasps> Çok acayip şeyler oluyor. Çok acayip şeyler oluyor. Biri burada başka türlü bir Jenga diziyor. <laughs> Yusuf'un yaptığı doğru ama Fatih Selim'in yaptığı nedir acaba?
TV8 yapıyor.
TV8 mi? O da ne? <laughs> Şaşkın.
Şebelek.
Şebelek mi? Çok komiksiniz çocuklar. Beni çok güldürüyorsunuz bugün.
TV8.
<laughs> Aa! Şimdi Yusuf tamamlayınca taş kağıt...
TV8.
Ay ne taş kağıt makası ya? <laughs> Şaşırdım.
Yaptı kendim.
Değil mi? Evet. Şimdi Yusuf bunu tamamlayınca oynamaya başlayacağız.
TV8. TV8.
<laughs> Kule yaptı Yusuf. Ay Fatih Selim.
TV8.
Fatih Selim, arkadaşına yardım eder misin lütfen dostum?
Televizyon yaptım ben.
Oh! <laughs> Hepsi aşağıya gitti. <laughs> İnanmıyorum. Çocuklara bir şaka yapayım mı? Bir şaka yapayım mı?
Hayır.
Şaka yapayım mı? Bir şaka yapayım mı? <laughs> Aa, Fatih Selim neredesin?
Taşı almaya gitti.
İnanmıyorum. Aşağılarda geziyor. Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Ah, ah, burada. <laughs> Sana tarararam. Al bakalım. Al bakalım. Çık şunun altından şaşkın.
Şebelek.
Aa! Oraya geldiler. Çok zorlu bir mücadele.
Atma atma.
Jenga dizmek bize çok zorlu bir mücadele oldu arkadaşlar. <gasps> Yusuf tamamlamak üzere. Aferin sana Yusuf. Tebrik ediyorum seni arkadaşım.
TV8 99'u.
<laughs> Son taşları koyuyoruz.
Hadi koy koy koy.
Koy koy koy. Evet, işte bu.
Ben başlıyorum.
Tamamlandı. Ne?
Yaptık ya taşı.
Evet doğru. Hadi bakalım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Darararım, darararım. Masayı sallayayım da birazcık cengaları.
Aa, hile.
Masayı sallayayım da cengaları bozulsun.
Hile.
Hile yapmayı severim. <laughs> Fatih Selim, Fatih Selim.
Hayır hayır.
Evet başardın dostum. Darararım. Şimdi Yusuf başaracak. <gasps> Oy, çok çok stresliyim.
En alttakini almak yok.
En alttan.
En alttakini almak yok.
Var ki. Var. En üsttekini almak yok sadece. Aman Allah'ım. Çok heyecanlıyım. Oo, şurada sadece bir tane taşımız tek başına kuleyi de tutuyor. Arkadaşlar. Aa, buldu Fatih Selim. İnanmıyorum. Aa, <laughs> çok korkuyorum. Masayı sallayayım mı? Masayı sallayayım mı?
Hayır hayır hayır.
Masayı sallayayım mı? <laughs> Jenga'yı devirmek için. Hayır. Hayır. Sallamayacağım. Şaka yaptım.
Zor durdurdum. Düşmüştü aslında.
<gasps> Gerçekten mi diyorsun?
Ben şunu düzelteyim.
Allah.
Yes! Hayır, ben aldım, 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 aldım. O kendisinden düştü, aldım ben ya.
Videoda VAR'a gidelim, videoda bakalım kim almış kim düşürmüş, tamam mı arkadaşlar?
Ben normal aldım, kendisi düştü.
Videoya bakacağız. VAR'a gideceğiz, tamam mı? Videoda zaten her şey belli olur. Videodan anlayacağız şimdi. Sen bakmaya mı geldin? <laughs> Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim bana videoya bakmaya geldi. Hayır, hayır, şaka yapmayın. Böyle şakalar yapmayın. Arkadaşlar biz VAR'a gidiyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.